Böyle bir durum olduğu zaman Gelir İdaresi Başkanlığı ben gerekli görürsem sen defterlerine zaman damgası vur dedi. Bu ne demek oluyor? TÜBİTAK ya da Türk Trust diye iki tane firma var. Bu firmalardan zaman damgası alıyor teknik olarak. Alıyorsunuz bunu defterlerinize yapıştırıyorsunuz. Ve bunu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın serverları diyelim ki on beş gün sonra geldi. Siz artık zamanında beyan etmişsinizdir anlamına geliyor defterler için. Ee, bu eskiden ihtiyariydi. Gelir İdaresi Başkanlığı artık bunu zorunlu tuttu. Her defterde zaman damgası sunucusu olması gerekiyor. Yine bu da sistem üzerinde mevcut. Portalı içeriden açıyorsunuz. Teknik birçok e, ayarlama var. Ben zamanınızı çok aldım. Kusura bakmayın. Ee, eğer sorularınız olursa biz dışarıda zaten e, standta olacağız. Cevaplandırabiliriz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun.
Değerli misafirlerimiz, Cenk Bey'e teşekkür ediyoruz verdiği bilgilerden dolayı. Biz de kurula ilk girdiğimizde bin dokuz yüz yetmişli yılda e, naylon faturalarla uğraşıyorduk. Şimdi aradan elli sene geçti, şimdi elektronik fatura gündeme geldi. Efendim? <laughs> E şimdi tabii bundan amaç, bundan amaç kayıt dışı ekonomiyi azaltmak. Kemal Unakıtan Maliye Bakanı iken yüzde altmış e, kayıt dışı ekonomi var diyordu. Ali Coşkun Sanayi ve Ticaret Bakanı iken aynı şekilde yüzde altmış kayıt dışı ekonomi var diyordu. Şimdiki Bakanımız Mehmet Şimşek kayıt dışı ekonominin yüzde otuzlara indiğini söylüyor. E tabii bu e-faturalarla da bunun daha da ineceği artık bu anlatılanlardan anlaşılmaktadır. Hepinize teşekkür ediyoruz. on beş dakika çay molası.